Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Bu yeni versiyonu. Şunları bir chest'e bırakayım gereksiz eşyalarımı. Uzun zamandır video gelmiyor. Niye diye sorarsanız. Tableti sıfırladım. Bunlar ne ya? Bunlar nereden gelmiş bana? Bir bu kalsın bende. Bir dakika arkadaşlar. Canavarları sıfırlayayım. Bugün ne yaparız bilmiyorum. Zaten uzun zamandır Minecraft oynamıyorum. 0.15.0 yeni versiyonumu bilmiyorum ama bayağı değişik gözüküyor her şey ya. Şurada. Şu bu maden böyle değil de burada bir şeyler olmuş ama bizim ev buradaydı. Şurada biraz şey vardı. Bir dakika arkadaşlar. Sürüm değiştirdim, bir şey olmuş mu? Oy. Nasıl oynuyordum ya? Heh, ben böyle oynuyorum. Oynarım arkadaşlar. Bana böyle geleceksiniz. Evet, gözlük var. Şuraya bir yeni olan şey, şuraya bir maden olmuş. Güneş daha belirgin. Uzun zamandır video gelmiyor. Vallahi tek başıma bir şeyler yapmayı çok içim sinmiyor. Evet, skinimi de değiştirdim. Tek başıma hiçbir şey yapmayacağım.
Şurada gitmişiz. Allah çok şey. Bunda atmat vardı değil mi? Oha, bir vurdum nereye kadar gitti. Bir vurdum 2 kilometre uçtu. <laughs> Valla çok şey değişmiş ya. Yerler tamam. Chestlerin açılıp kapanması bile değişmiş. Böyle ses gelmiyordu diye hatırlıyorum ben. Bunları bir koyalım. 31 tane kömürümüz var. Ne? Ne olmuş eve, ne olmuş, ne olmuş, ne olmuş? Evet, doğru ya arkadaşlar. Buraları kırıp 3. katla beraber gelecektim. Unutmuşum. O zaman da bugün videoda yapacağımız bir mazeret oldu. İlk baş bir 3. Kat. Vay canına. Allah çok kasıyor gibime geliyor. Başka başka yerler kırmayalım ya. İyi çıkartmayalım. Arkadaşlar challenge videoları isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Sadece oyun videoları çekmeyeceğiz. Challenge videoları da çekeceğiz. Yani kanalımız eğlence amaçlı kanal olacak. Eşyaları alırken de farklı ses çıkıyor ya artık. Lan. Bu ses çıkmıyordu. Zannettim birden meşalenin üstünde duruyor. Şuraları da mı? Oraları ilerleyen zaman.
Aslında ben bu sürümden oynuyordum da bu Furkan'ın falan uyumlu olmadı. Ondan biz haftadan haftaya ilk bölümlerde falan haftadan haftaya video çekeriz demiştik ama yani siz yanlış anlayabilirsiniz. Haftadan haftadan haftaya derken beraber haftadan haftaya. Yani ben tek başıma çekerim. Çekmeye çalışırım. Her zaman çekmeye çalışırım. Burasını bayağı büyük yapacağım. Bayağı çok şey değişmiş. Bazı videolarda çok sesim gelmemiş. Özür dilerim. Tabletten oynadığım için daha doğru düzgün kulaklığım bile de yok. Daha düşünüyorum da. Şöyle şöyle. Şöyle burasını evin üstü gibi yapacağım. Dam gibi yapacağım. Ama şuraya bayağı değişik dam olacak. Dam olacak. Ben şunları şöyle yapayım.
Daha yorumlara bakmadım bu camlar nelerle kırılıyor diye. Belki şununla kırılıyordur lan. Bir dakika aşağıya yapayım. Şunu camı alayım. Bunu alayım. Zaten bu cam işime yaramıyor. Şunu da alayım. Belki bununla kırılır. Olmadı. Bir değişiklik yok. Ben burayı yanlış. 3 kat 3 blok. Büyük gibi gözüktü. Ne çabuk akşam oluyor. Biraz saçma fikir ama. Buraya atlamak istememiştim. Balkona atlamak istemiştim. Arkadaşlar böyle evimiz için saçma salak fikirleriniz varsa da veya sapasağlam müthiş bir fikriniz varsa yine yazın, yine yazın.
Çok fazla uzatmayacağım videoyu. Zaten sizin de bildiğiniz gibi 15 dakikadan uzun videolar çekemiyoruz. Mobizen Samsung kullananlar bunu bilir. Birkaç yüz abone falan mı olmamız gerekiyor ne? Olmanız gerekiyor. Böyle yapabilmemiz için 100 abone olmanız gerekiyordu sanırsam. Olursanız maraton falan da çekebiliriz. Survival Games'tir. Öyle şeyler de çekebiliriz. Evet arkadaşlar. Burada görüşürüz. Şuralara belki bir çit falan çizerim. Görüşürüz. Bay bay.